Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Ramazan'da güzel gidiyordur umarım. Beni soracak olursanız çok şükür ben de iyiyim. Sizlere yeni videolar, yeni modeller çıkartmaya her geçen gün devam ediyorum. Sizlerden de desteğinizi bekliyorum inşallah. Bugün sizlere yine kum boncukla yapılan bir model göstereceğim inşallah arkadaşlar. Modelimi hemen şöyle ben birazcık başladım. Biraz sıralı bir oya ama güzel. Bakın modelim şu şekilde. Şöyle boncuklu bir model. Ben kum boncuk kullandım. Siz isterseniz beyaz mercan da <clears throat> kullanabilirsiniz. Pardon. Modelimiz arkadaşlar gördüğünüz üzere burada 4 tane ip var. Yani 4 sıradan oluşuyor. İlk başa zürafa, daha sonra şu alt kısmı yapıyoruz ve daha sonra da şu boncuk koyduğumuz yerleri yapıyoruz. Ama çok güzel. Ben çok beğendim. Biraz meşakkatli ama değer bence. Şimdi sizlerle birlikte de yapalım. Birazcık zürafa yapıyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, hem yapalım hem de konuşayım. Biliyorsunuz artık her pazartesi, çarşamba ve cuma günleri İnşallah Allah'tan bir mani çıkmazsa yeni videolarımı akşam saat 21'de sizlere sunuyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizlerin yorumları bizleri mutlu eder. Lütfen yorumlarınızı bizden esirgemeyin arkadaşlar. Allah nasip ederse her pazartesi, çarşamba ve cuma günleri yeni videomuz kanalımızda yayında olacak. Bu kadar yeter. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum arkadaşlar. İlk önce zürafa yapıyoruz. Daha sonra ikinci sırada çimen yapıyoruz. Şimdi şöyle biraz model şu tarafa yatıyor gibi oluyor ama bu ütüleyince düzelecek. Bunu sorun yapmayın arkadaşlar. Hemen kaldığım yerden devam ediyorum. <clears throat> Bu zürafanın içine tekrar batıyorum. Ve şöyle arkadaşlar uzunca bir, çok da uzun olmayacak bir çimen yapıyorum. Hemen yanındakine batıyorum.
Yine battığım yere aynısından yine çimen yapıyorum. Bakın şöyle. Hepsi de aynı hizada olmasına özen gösterelim. Hemen yanındakine ben tek renk kullandım bugün. Tek renk yaptım bu modeli ama isterseniz mesela zürafasıyla alt iki sırayı farklı, üst iki sırayı farklı yapabilirsiniz. Şöyle. Bakın hem bir tane zürafa yapıyorum. Yaptığım yerin zürafanın içine de bir tane çimen yapıyorum. Bakın. Zürafamı yaptım. Hemen buraya da yine çimenimi yapıyorum. Bir de arkadaşlar bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz benim yaptığım bir kurdelalı iğne oyası var. Dün gördüm. Bir tane bayan beni takip almış. Ya dedim bir bakayım bu kim? Baktım sayfasında iğne oyası yapıyor. Yeni sanırım, çok model yok. Ve benim yaptığım bu tek tek kesip yaptığım modelimi almış sayfasında paylaşmış. Üstüne üstlük orada benim sayfamın ismi falan da yazmıyor. Kendi yapmış gibi almış resmi oraya koymuş. Yani benim modelim yani. Şimdi benim modelim diyorum ama belki kızacaksınız. Onu hiç aramıyorum. Benim emek verdiğim şeyi kendi sayfana alıp kendin yapmış gibi. Üstelik ismim de yazmıyor. Yani nasıl koyuyorsun yani şu mübarek Ramazan gününde? Orada ismim olsa amenna. Çünkü görüyorsunuz bazı sayfalar paylaşıyor. Oraya ismimizi de yazıyor. Kimin yaptığını yazıyor arkadaşlar. Böyle olmaz. Buradan ekmek kazanıyorsanız kul hakkına dikkat edeceksiniz. Öyle başkasının yaptığı emeği kendiniz yapmış gibi orada paylaşmak kul hakkıdır. Ya diyor, mesaj attım ben. Lütfen dedim onu kaldırın oradan. Ya diyor ne olacak ki diyor, en kolay modelinizi paylaştım diyor. Senin için dedim kolay olabilir ama dedim benim için zor dedim. Ben dedim onlar dedim tek tek kesiyorum dedim. Kaldırdı sağ olsun da yani kul hakkı. Belki görmediğimiz daha birçok kişi paylaşan vardır yani. Paylaşması hiç mühim değil arkadaşlar. Zaten gizlediğim bir modeli asla ben orada paylaşmam. Ama benim orada ben kendi yaptığım modelimi kendi sayfasında kendisi yapmış gibi paylaşmak, yani bunu kim olsa benim gibi karşılar. Evet, ikinci sıramızı da yaptık arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bu şekilde sağ olsun kaldırdı. O şekilde yani. Şimdi üçüncü sıramıza geçtik. Üçüncü sırada arkadaşlar boncuk takacağız.
Pardon arkadaşlar, 3. sırada boncuk takmıyoruz. Zürafa yapıyoruz. Sadece zürafa. Şöyle zürafalarımızı yapıyoruz. Ya şimdi ben mesela o kişiyi sayfama gelip beni takibe almasaydı ben o kişinin benim modelimi oraya koyduğunu bilmeyecektim. Allah gösteriyor işte. Çünkü ben öyle şeylere çok dikkat ederim. Kul hakkından da korkarım. Hiç gerek yok yani. Başkasının yaptığı modeli kendi sayfasında kendisi yapmış gibi paylaşmak, yani ben ona cüret edemem. Elim gitmez elhamdülillah. Evet, zürafamızı da tamamladık ve şimdi en üst sıramıza geldik arkadaşlar. Evet, şimdi burada hemen şuradakine, yanındakine batıyorum arkadaşlar. Bir tane zürafa yapıyorum. Ve daha sonra hemen şuraya geçiyorum bakın. Yanındakine. Buraya şöyle bir tane kirpik yapıyorum. Zürafanın içine bakın. Hemen ikinciyi de yapıyorum. Ve bunun tepesine çıkıyorum ortadakinin. Şimdi buraya bir tane boncuğumdan alıyorum. Bunu buraya sabitliyorum. Ve şu aşağıya hemen zürafanın içine tekrardan batıyorum. Şurayı şöyle birazcık yüksek bırakıyorum bakın. Hemen yanına bir tane daha kirpik yapıyorum arkadaşlar. Bakın modelimiz bu şekilde. Devam ediyoruz. Hemen yanına bir tane zürafa. Şimdi yanına buraya bakın, aralarda da var ya, şurada görüyorsunuz. Bir dakika, netlemem gerekiyor.
Bakın hemen buraya bir tane daha koyuyorum. Bir zürafadan sonra bir boncuk, bir tane daha zürafa, bir zürafa, bir boncuk, bir tane daha zürafa. Hemen yanına arkadaşlar tekrardan modeli yapıyorum. Bakın tekrardan gösteriyorum. Bir tane kirpik, bir tane daha yapıyorum. Dönüp içine batıp tepeye çıktım. Ve bir tane zürafa, pardon, boncuğumu alıyorum. Tepeye sabitliyorum. Şöyle sabitledim ve aşağıya iniyorum. Çok az bir şöyle şurayı havada bırakıyorum bakın. Ve hemen yanına yine aynı şekilde kirpik, bir tane zürafa, bir boncuk ve bir tane yine zürafa arkadaşlar. Şimdi model biraz bozuk gözükebilir. Siz yaparken de böyle olabilir arkadaşlar. Ama bu ütüleyince düzelir. Hiç problem değil çünkü o şekilde oluyor. Bakın modelim bitti. Gayet de çok güzel oldu. Sıralı bir model. Biraz ağır bir model ama çok güzel. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Desteklerinizi bekliyorum.